Tuttur'un sunduğu Her Şey NBA başlıyor.
Selamlar Her Şeyin bir ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Tuttur'un destekleriyle NBA Kupası çeyrek final eşleşmelerine başlıyoruz. Evet abi, OKC, Dallas, Houston Warriors, Milwaukee, Orlando ve New York Atlanta. Dilersen ilk maç olan Milwaukee Orlando ile başlayalım.
Valla ben kupaya katılan takımlardan dolayı çok memnunum. Direkt olarak da böyle Cavs, Celtics gibi takımların gelmemesi de bir yandan iyi oldu.
Hı hı.
Çünkü işi daha enteresan bir noktaya taşıdı. Knicks'in Hawks'la eşleşmesi de bence çok şık oldu.
Evet.
Çünkü zaten mazileri var ve bir yandan da son dönemde ciddi çıkış yakalamış, bizim de sezon başında epey bir tokatladığımız Bucks'ın Orlando Magic gibi savunma formu yüksek bir takımla eşleşmesine de ayrıca sevindim.
Çok doğru abi. Şimdi Milwaukee ile Orlando aslında bu eşleşmeler arasında sadece karşılaşmamış tek takım.
Evet.
0-0. Dediğin gibi Milwaukee sezona çok kötü başlamıştı ama dün oynanan Boston Celtics'le maçının ardından galiba 11 maçta 9 galibiyet 2 mağlubiyetlik bir serileri var.
Evet. Son 11 maçta böyle bir çıkışı var.
Gayet iyi gidiyorlar. Orlando'da dediğin gibi zaten bir 10 maçlık 11 maçlık bir galibiyet serileri vardı. Sen nasıl görüyorsun?
Şimdi tabii Orlando Magic'te Paolo Banchero'nun eksikliği büyük bir handikap. Bunu söylememiz lazım. Çünkü bu tarz artık tek maç üzerinden oynanan play in, play out gibi düşünün. Veya işte NBA Kupası gibi eşleşmelerde daha kendi şutu üzerinden gidebilecek isimlere ihtiyaç duyarsınız.
Hı hı.
Nitekim bunu diğer takımlarda da konuşacağız. Fakat Franz Wagner'in ben formda olduğunu ve sorumluluk alabildiğini görüyorum. Jalen Suggs'ın da dönmesi ve istikrarlı bir şekilde oynaması bir avantajdır. Öbür yandan da tabii ki Milwaukee Bucks biraz daha Damian Lillard'la beraber aslında Giannis'i oynatabiliyor şu anki pozisyonda.
Hı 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 hı.
Ve tabii Bobby Portis'in şutunun olması gibi bir alternatifi de iyi değerlendirebiliyorlar. O ikili oyunda zayıf kısma veriyorlar.
Hı hı.
Haliyle iyi denk geldiler birbirlerine ve Milwaukee'nin tabii ki MVP'ye de sahip olması sebebiyle, yani bir MVP'ye sahip olması sebebiyle ufak da bir handikapı var bence. Özür dilerim. Ufak da bir avantajı var bence. Ama tabii detaylarına inelim istatistiki olarak da.
İstatistiki olarak şöyle, tabii gene bir önceki videoda söylemiştim arkadaşlar, artık biraz da böyle aşağı doğru bakıyorum çünkü tablet orada, bir masa formatına zaman olunca geçeceğiz.
Geçeceğiz. Onu yapacağız.
Dediğin gibi abi Magic şu an hücumda son 10'da yer alan bir takım ama aynı şekilde şeyde de savunmada da Doğu'nun en iyisi bu takım.
Evet.
Milwaukee aslında sezonun başlarında onu eleştiriyorduk. Yani savunmada gerçekten çok kötülerdi.
Evet.
Savunmayı çok iyi toparladılar. Hücumda da ilk 10'da yer alıyor Bucks.
Bir yandan onu soracağım sana. Yani Giannis'le Franz Wagner nasıl bir eşleşme bekliyorsun?
Şöyle birebir de ne kadar alacağına bakar.
Sonuçta tek maç usulü. Hı hı.
Ama bence Giannis'in hücum olarak patlayacağı bir maç olacaktır esasen. Franz Wagner'i durdurmaktan ziyade tabii ki savunmada katkı verir. Ama bence Magic'i daha çok boğacaktır. Çünkü Magic aslında dediğin gibi ligde de 3. savunma derecesinde.
Evet.
Fakat hücum reytinginde 24'e kadar çakılmış vaziyette. Bu zaten aslında çok rahat bir hücum şemasıyla hareket edemediğini de gösteriyor. Ben genel anlamda Brook Lopez ve Bobby Portis'in de yaratacağı dış atış tehdidinin ve bench derinliğinin filan da aslında elini kolaylatacağını düşünüyorum bu maç özelinde.
Hı hı.
Tabii ki Magic daha alternatif bir rotasyona çıkarsa veya maç içinde ekstra sürpriz bir isim bulabilirse işin rengi biraz değişebilir ama bence ibre biraz daha Bucks'tan yana.
Yani ben de aynı şekilde gene döndüm baktım sezon öncesi <laughs> değerlendirmelerde Milwaukee'de Giannis için şunu söylemişim. Yani bu NBA kupası, çünkü açıklamaları o yöndeydi. Bir hedeflerimden bir tanesi de NBA kupasını hedefliyorum.
Evet.
Yani bireysel ödülden ziyade takım anlamında o ödülleri gerçekten isteyen, kovalayan ve takımının daha iyi yerlere gelmesini isteyen büyük bir oyuncu Giannis. Durum aslında hakikaten hiç iç açıcı değildi. Yani sezonun başlangıcında dedik yani herhalde böyle tepe taklak gidecekler gibi bir görüntü vardı.
Tabii zaten 7 mağlubiyet 2 galibiyette bir noktada.
Tabii.
Oradan devriliyordu, oradan döndü.
Onlardan iyi toparladı. Yani Doc Rivers gibi bir koça rağmen <laughs> bence iyi toparladılar. Sonuçta yani Doc Rivers'ı eleştirmenin ben yanlış olduğunu düşünmüyorum. Yani sıkıntılı bir koç bence.
Yok tabii ki canım.
Buna rağmen iyi gidiyorlardı. Tek maç usulünde ben de diyorum yani Giannis ve bir de bu kadar clutch anları iyi oynayabilen bir gardınız varsa Damian Lillard, yani ibre hakikaten sizden yana oluyor.
Galiba 26 sayı 10 asist ortalaması tutturdu son birkaç maçlık periyotta Damian Lillard.
Doğru.
Ve arka arkaya da hani takım arkadaşıyla beraber 10'ar asist, yani çift haneli asist yapan ilk ikili oldular. Hem işte 25 sayı üzeri hem de 10'ar asist üzeri yapan ilk ikili oldular. Bu da aslında bir uyumu gösteriyor. Zaten aslında takas gerçekleştiğinde bu yönde daha fazla performans vermelerini bekliyorduk.
Hı hı.
Geçen sene 49'a 33'lük dereceyle bitirdiklerinde kağıt üzerinde belki çok kötü olmayabilirdi. Fakat aslında pratikte handikapı vardı. Eksik kalmıştı Bucks. Özellikle yani Pacers gibi takımlar karşısında falan bu eksiği çok net bariz bir şekilde ortadaydı. Bakalım göreceğiz tabii ama ben hani Giannis'in biraz daha ağır basacağını özetle ve daha net bir sonuca doğru gideceğini düşünüyorum.
Yani Orlando'da da şuna değinecektim abi. Yani gerçekten Cleveland serisine baktığımızda da geçen sezon yani o anları oynamaya hazır mı? Tek maç usulüne hazır bir takımı ben ondan emin değilim.
Bence pek değil.
Ve diğer tarafta bu anları oynayan ve şampiyon olan bir adama sahipsiniz. Onun haricinde Damian Lillard'ın sadece OKC ile olan 4 birlik serisi bile yani ders niteliğinde bir seriyken ben Milwaukee'nin Las Vegas'a daha hazır bir takım olduğunu düşünüyorum.
Ben şöyle söyleyeyim.
Çünkü şundan dolayı yani çeyrek final eşleşmeleri takımların kendi sahalarında oynanacak. Yarı final ve final müsabakası da Las Vegas'ta oynanacak.
Las Vegas'ta. Şimdi Magic'in Bucks'a gitmesi de tabii ki biraz onu zorlayacak bir olay ama ben burada birkaç tane indeks çıkardım kendime. Beklentileri aslında bence Magic Bucks'a göre daha iyi karşıladı normal sezonda.
Hı hı.
Fakat playoff rekabetçiliği açısından bence Bucks Magic'in önünde bir takım.
Doğru.
Haliyle de işin özeti bence biraz daha budur. Bucks form tutmaya çalışıyor. Bunu da hedef olarak gözüne kestirmiş. Bence kupanın doğu tarafından gelmeye yakın olacaktır da zaten uzun vadede de.
Doğru. Doğru. Dilersen abi ikinci eşleşmeye geçelim. Bu sefer Batı Konferansı'na gidelim. OKC ile Dallas. Bu sezon sadece bir kez eşleştiler.
Güzel eşleşme.
Dallas kazandı bu maçı. O tarafta aslında o maçta Doncic yoktu. Diğer tarafta da OKC'de Hartenstein yoktu.
Hartenstein yoktu.
Şimdi Hartenstein var. Double double bir ortalamayla başladı. Nasıl görüyorsun bu eşleşmeyi?
Hartenstein de enteresan bir karakter. Enteresan bir çar deniyor ya bu Twitter dilinde falan.
Evet.
Değişik bir oyuncu. Yani bir yandan çok iyi bir görev oyuncusu fakat aslında onun daha üzerine koyarak da daha farklı işler de yapabiliyor. Savunma katkısı ve kaymalar açısından bilhassa. Şimdi tabii iki takım birbirine daha enteresan şekilde eşleşiyor. OKC ligin en iyi savunma takımı. Bunu biliyoruz.
Evet.
Dallas da harika bir hücum takımı.
İlk 5'te yer alıyor Dallas'ta.
Dallas da dördüncü. Fakat OKC ligin sanırım top çalma lideri. Gel gelelim. Aslında OKC'nin savunma modeli topu dolaştıran takımları kitlemeye dönük çok etkin bir çözüm üretiyor. Oysa ki Dallas Mavericks izolasyona çok yatkın.
Topu en az dolaştıran takım.
Aynen öyle ve bunun çok ciddi bir avantajı var.
Hı hı.
Çünkü Kyrie Irving ve Luka gibi iki tane top cambazın olduğu zaman adam topu istediği gibi 10 saniye 12 saniye tutuyor.
Tabii.
Sen hani o mano o mano denir ya İspanyolca'da veya işte Portekizler hombre o hombre falan diyor.
Hı hı.
Tam adam adamaya kalmak zorundasın ve harbi savunman gerekiyor.
Evet.
Luka öyle çok harbi savunulabilecek bir adam değil. Kyrie zaten değil. Kyrie altından girip üstünden çıkıp sayıyı buluyor bir şekilde. Şimdi bu yüzden de OKC'nin bir dezavantajı var. Hatta ciddi bir dezavantajı var.
Hı hı.
Ve bu bir psikolojik eşik bence. OKC evet o da izolasyon hücumu ediyor. Özellikle Shai üzerinden bunu yapıyor. Fakat OKC'nin bence bir mental eşiği olacak bu maç. Eğer ki kırabilirse, Dallas'ı burada yenebilirse bence playoff'lar için de aslında kendisine güzel bir işte birikim yapacaktır.
Test maçı tam.
Aynen öyle. Tam bir test maçı olacaktır. Ama Dallas'ın da daha yakın olduğunu düşünüyorum ben geçmeye.
Ben sana bir diğer farklı kontrast söyleyeyim. OKC boyalı alanda en az sayıya izin veren takım.
Doğru.
Dallas ise boyalı alandan en çok sayı bulan takım.
Evet, aynen öyle.
Yani öyle de bir farklılık var.
Şimdi tabii Hartenstein'la Chet Holmgren ikilisini yan yana çok uzun süre izleyemedik. Hatta hiç izleyemedik gibi diyelim.
Hı hı.
Fakat bu ikiliyi de uzun vadede göreceğiz yan yana ne oluyor diye. Yalnız Daniel Gafford'la Dereck Lively gibi iki tane gayet atletik uzununuz varken ve işte perimetreden alıp istediği gibi topu dolaştırabilecek iki tane de top cambazınız varken bir de tabii Klay Thompson gibi bir şutör ekleyip spacing de yapabildiğinizde işin rengi biraz değişiyor. Yani siz o boyalı alanı açmak durumundasınız. Çok fazla sıkıştıramazsınız.
Hı hı.
Dallas mesela boyalı alanda savunmayı daha iyi yapacaktır. Boyalı alana çok sokmayacaktır ve kendisi de rakibin boyalı alanına girecektir bence. Çünkü Luka'nın da Kyrie'nin de şut tehdidi var. Yani şut tehdidi de var.
Hı hı.
Kendi şutundan işte daha böyle topla driblingle gidip skor bulma ihtimali de var. Haliyle de aslında OKC'nin savunması biraz daha zor olur bence.
Peki ya burada o isme gelirsek OKC'de Shai Gilgeous-Alexander aslında şu an istatistiki olarak da ligin en iyi 3-4 oyuncusundan birisi konumunda.
Evet.
Bir sürü parametrede, bir sürü istatistikte o şekilde gözüküyor. Dallas maçında bu sezon oynanan 36 sayı, 8 asist ve sadece bir top kaybı yapmıştı. Gene hücum anlamında çok çok iyiydi. Savunmada da gayet iyiydi ama ona yardım çıkacak birisini tam bulamamışlardı. Bu şeyde çünkü yani OKC'de bu sezon o da gözlemleniyor. Yani Shai olmadığı zaman da hemen hemen her takımda da zaten yaşanan problemlerden bir tanesi bu.
Evet.
Ama OKC biraz daha belli ediyor. Yani Shai yokken hücumda bazı tavırlarda biraz daha değişiyor tabii. Sen nasıl bir Shai izleyeceğimizi düşünüyorsun?
Net karar veremiyor OKC.
Hı hı.
Benim gördüğüm o genç takım olduğunu burada görüyorsunuz. Shai'nin hani yaşı şusu busu falan biraz daha tabii olgun aslında. Oyunu itibariyle MVP kalibresine yakın oynuyor. Ama işin özeti OKC genç bir takım ve karar noktalarında doğru kararı seçemiyorlar. Benim gördüğüm bu var.
Hı hı.
Ve baktığın zaman Shai playoff'larda da nefis oynamıştı Mavs'e karşı.
Evet.
Harika yüzdeler tutturdu. Çok dekoratif bir oyuncu. Hiçbir tartışılacak bir yönü yok bence ama takım arkadaşlarını ne kadar oyuna sokabilecek bence bu önemli. Bu da koçlar arasındaki rekabetin nereden çıkacağını bana gösteriyor. Hani Mark Daigneault'un esasen hücum ritmini sağlatabilmesi lazım diğer isimlere. Buradan hani Jalen Williams ne kadar etkinleşecek, %50 saha içi isabetlerini bulabilecek mi?
Hı hı.
Bunun haricinde de genel olarak işte OKC şutörleri üzerinden ne gibi bir oyun bütünlüğü sağlayacak? Bunu görmemiz lazım.
Zaten bir yandan da yani ilk başta değindiğimiz Hartenstein ismi de ben OKC adına Shai'den sonra tabii ki de kilit isim olduğunu düşünüyorum.
Tabii tabii. Savunmanın işte çapası.
Tam öyle yani zaten double double'la geliyor. Çok formda bir oyuncu. Ve Dallas'ın bu uzun rotasyonuna baktığında ve zaten boyalı alanı bu kadar yani rahatsız edici bir şekilde bir dominasyonları varken ya diğer takımlar açısından benim bir rahatsız edici bir <laughs> durumu yok da diğer takımlar açısından gerçekten merak ediyorum. Sen Dallas dedin, ben de burada ayrışacağım seninle. Biraz daha OKC diyorum.
Olabilir. Tabii ki.
OKC'yi biraz daha görmek istiyorum gerçekten de hani NBA kupası ve böyle atmosferlerde.
Hı hı hı.
Bakalım yani ben oyumu OKC'den kullandım ama tabii Dallas kazanırsa da şaşırmam.
Yo yo, tabii ki tabii ki. Aynen öyle. Ya tek maç olduğu için hani bunu beşinciye söylüyoruz belki ama sürpriz her zaman olabilir. Yani herhangi bir kilit oyuncu iki faul aldığı zaman erken bir şekilde sizin maç içi dinamiğiniz değişiyor.
Hı hı. Tabii.
Başka beşlere doğru gitmek durumunda kalıyorsunuz.
Yo, doğru.
Ama ben esasen Dallas'ın belli sorunları çözebildiğini de gördüm. Luka'nın yokluğundaki periyotta da. Ben biraz daha o yüzden Mavs'e doğru gidiyorum ki zaten Mavs'in de hücum reytinginde dördüncü dedik.
Hı hı.
Savunma reytinginde de sekizinci.
Evet, ikisinde de ilk onda zaten.
Orada da boş değil yani.
Yo yo, tabii tabii.
Haliyle iyi bir performans da gösterebilirler.
Aynen öyle abi <laughs> diyelim. Dilersen üçüncü eşleşme. Zaten herhalde en merak ettiğimiz eşleşmelerden bir tanesi Knicks Atlanta. Çünkü neyden dolayı merak ediyoruz? Yani bu iki takım hakikaten her eşleştiğinde hep bir olay oluyor.
2021.
Olayın bir tarafında Trae Young var. Şimdi diğer tarafta Jalen Brunson ve yeni bir Knicks var. Atlanta Knicks ikisi toplamda bu sezon sadece bir kez karşılaştı. O maçı da Atlanta aldı.
Fransız çaylak Zaccharie Risacher olması lazım.
Risacher, evet.
Nefis oynadı o maç. Kariyer maçını falan oynayıp başladı.
Evet.
Sonra bir daha o performansa çıkamadı gerçi ama.
Tabii yani 33 sayı o şekilde not almışım. 33 sayı, 18'de 11 saha içi isabeti, 7 rebound, 3 asist, 3 top çalma, 2 blok ve hiç top kaybı yapmadı. Böyle bir oyun oynadı.
Ki Knicks kaç işte konuşmuştuk ya sen 22 tane mi ne üçlük attı o maç bir de. Ona rağmen yenildi yani.
Evet, doğru.
Knicks tabi hücum reytinginde ligin lideri. Çok iyi üçlük buluyorlar ve bir yandan da Jalen Brunson işte o orta mesafe denen bölgeyi spamliyor aslında.
Hı hı hı.
Sürekli kullanıyor istediği gibi. Çünkü etrafındaki oyuncular aslında buna çok müsait. Mikal Bridges olsun tabii ki Karl Anthony Towns olsun falan hiçbirini boş bırakmaya gelmiyor. Josh Hart da zaten aslında direkt olarak çok iyi bir şutör veya skorer olmasa bile hücum reboundundan dolayı da muhakkak box outlamanız gereken bir isim olduğu için tabii ki de istediği gibi dikkati üzerine çekebiliyor Jalen Brunson.
Hı hı.
Hani spot ışıklarını kullanabiliyor. Fakat Atlanta Hawks bana göre bu kademede en eşleşmek istemeyeceğiniz takımdır. Bunu da şu şekilde ifade edeyim. Boksta bir terim vardır. Sikletin üzerine yumruk atabilmek diye.
Vay.
Bunu çok net yapabilen bir ekip. Yani Trae Young'ın çılgın atabilmesi işten bile değil. Her an o kafasındaki modu açıp hani o villain deniyor ya, kötü karakter.
Evet.
Her an onu açıp 38 sayı, 40 sayı falan 17 asistle vesaire maç bitirebilir.
<laughs> Doğru, yapabilir. Doğru.
Yani tutamazsınız çünkü ikili oyunları çok rahat oynayabiliyor. Onyeka Okongwu ve Clint Capela çok mu formda uzun olarak? Belki de değiller. Fakat Jalen Johnson iyi başladı. DeAndre Hunter sakatlıktan bence iyi döndü. İşte Risacher opsiyonu var. Bogdan Bogdanovic opsiyonu var.
Doğru.
Bunların hepsi işte bir kupa gördüğü zaman yolun sonunda iyi oynayabilecek isimler. Normal sezonda veya playofflarda o kadar kolay olmayabilir ama bu tarz bir hedef maçta çok net oynarlar diye düşünüyorum.
Katılıyorum abi. Biraz da istatistiki tarafa geçersek bu eşleşmede Hawks'la Knicks İkisi de hem hücumda hem savunmada ligin en kötü 10 takımından birisi. Bir yandan Atlanta Hawks denince hücumda aklımıza şu geliyor. Evet, bir hücum, yani hücum her takım yapıyor ama bu takım topun kıymetini bilmiyor.
Evet.
Top kaybı anlamında rezalet bir vaziyetteler. Ama bunun yanında Knicks de hiç, yani oyun itibariyle böyle ben savunmada top kaybına zorlayayım, top çalayım olayları da hiç yok. Yani enteresan bir eşleşme bu konuda. Onun haricinde Knicks gerçekten de hücum etmeyi bilen bir takım. Hem saha içi isabette hem de üçlükte Cavs'den sonra en iyi şut atan takımlardan bir tanesi Knicks. Onun harici Atlanta'ya bakıyoruz. Üçlükte gerçekten at kardeşim diyor, hiç sıkıntı yok diyor.
Evet.
Diğer herhangi bir NBA takımı %38.5'in aşağısında atmıyor şeye karşı, Atlanta'ya karşı. Yani bu kadar yerli mi yerli ha yani bu kadar bir şey olmaz.
Gönlü bol.
Yani bu kadar bolluk olmaz gerçekten de.
Evet.
Bu açıdan da bilmiyorum, yani Knicks daha farklı geliyor. İlk başta Mikal Bridges'i çok çok eleştirmiştik. Hala da eleştiriyorum ben. Çünkü yani o şut formu kabul edilemez bir vaziyette. Yani şu şekilde bir atış garip geliyor bana. Ama bunlara rağmen ben Knicks'i bir adım önde görüyorum.
Yo, olabilir çünkü zaten içeride oynayacaklar.
Hı hı hı.
Bir de tabii atlamamak gereken hadise, geçen seneki NBA Kupası'nda Milwaukee Bucks'tan 146 sayı mı yediler?
Evet.
Şöyle çılgın bir işte artık boş kaleye oynadı gibi oldu.
Evet. Doğru.
Biraz daha Bucks bu kadar zaten gevşek davranamaz Knicks. O ortada, o aşikar fakat işte o rezalet.
O tam bir rezaletti yani.
Fakat bu iki takım özelinde normal sezonda beklentileri karşıladı mı diye ben bir soru sorduğumda ortanın üstü görüyorum. Yani tabii ki kötü oynamıyor Knicks'te, Hawks'ta gayet iyi performans gösterdikleri maçlar da oldu. Fakat beklenti açısından normal sezonda bence ikisi de ortalamanın üstünde kaldı. Playoff rekabetçiliği açısından ben Hawks'ı bir tık önde görüyorum. Geçen sene konferans yarı finalinde elenen Knicks olmasına rağmen bence Hawks'ın bir şeyler yapabilmesi bu tarz bir formatta daha öndedir.
Hı hı.
Ben de Hawks'ı biraz daha yakın görüyorum. Ve 2021'deki işte konferans finalinin tekrarı olabilir diye de düşünüyorum Doğu'da.
Yani dediğin doğru. Bu eşleşmeler arasında hangi takım diğerine baskıyı atıyor desen Knicks burada baskıyı daha çok alacak takım gibi geliyor bana da.
Hı hı hı.
Çünkü hep bir beklenti var Knicks'te.
Tabii Hawks hep underdog olarak geliyor.
Evet.
Kendisindeki beklenti düşük. Dolayısıyla daha rahat oynayabilir. Kaybedecek şeyi de daha az.
Hı hı.
Ki zaten buraya gelip oynamayı çok seven bir isim Trae Young. Göreceğiz tabii ki.
Aklıma sen kaybedecek şeyi az deyince Kaybedenler Kulübü'ndeki o söz geldi. Kaybedecek hiçbir şeyin kalmaması özgürlük galiba diye.
Aynen öyle.
Öyle de bir damardan bir söz verelim takipçilerimize. Abi dilersen o eşleşmeye geçelim.
Geldik. O eşleşmedeyiz.
O eşleşme Houston Rockets Alperen Şengün önderliğinde Rakip de Golden State Warriors.
Çok zor rakip.
Çok zor rakip.
<laughs>
Neyden dolayı bunu diyorsun? Tahmin edersin ki Warriors'ı en son yendiğinde Houston 15 maç evveldi.
Tabii.
Yani o kadar evveldi ki o esnada Russell Westbrook'la James Harden Houston Rockets'taydı. Nikola Jokic'in kariyerinde daha MVP ödülü yoktu. Daha bubble sezonu oynanmamıştı. Yani bubble formatına daha geçilmemişti.
Tabii tabii canım.
Çok çok farklı hayatlarımız vardı aslında.
2000 aynen öyle.
En son Houston yendiğinde Warriors 15 maç dile kolay.
Aynen öyle. 15 maç olmuş evet tabii. Bir de tabii sık oynuyorlar.
Evet.
Aynı konferansta bulunmalarından da mütevellit. Bir de tabii playoff'larda da çok eşleştiler.
Evet.
Ama Alperen geldiğinden bu yana da kayıp aslında.
Tabii tabii 15 maç yani.
Yani Alperen'in gelmesi de çok bir şeye etki etmedi. Çünkü aslında neyi görüyoruz? Golden State Warriors topu birinin elinde patlatacak şekilde savunma yapmayı çok seviyor.
Hı hı hı.
Yani bu şu demek değil. İlle pas kanallarını tıkayayım gibi düşünmesin izleyiciler. Yeri geldiğinde double'a gidip yeri geldi hani yeri double'a gidiyor, topu elinden çıkartıyor. Kimi zaman da pas kanallarını kapatıyor. Aslında bütün bu savunma modelleri içerisinde benim gördüğüm en hibrit olanı Warriors'ınki.
Kesinlikle.
Zaten aslında savunma reytinginde de 4. ligde.
Evet.
Yakın dönemdeki performansının kötü gitmesi aslında Rockets'ın bir avantajı olabilirdi. Fakat Rockets yine yenildi.
99-93.
Ve bu sefer kim oynadı? Kuminga.
Evet.
33 sayı falan attı. Kariyer rekorunu kırdı değil mi 33 sayıyla?
Evet, kariyer rekoru kırdı ve şundan dolayı çok hoşuma gitti. Hatırlarsan Warriors'la ilgili çektiğimiz son videoda neye değinmiştik? Mesela Kevon Looney daha fazla süre almalı diyorduk.
Dedim.
15 dakikalarda kalıyordu. E şimdi ne oldu? 20 dakikalar, 25 dakikalar buralara süre vermeye başladı Steve Kerr. Ve neyi görüyoruz? Yani Kevon Looney özellikle böyle eşleşmelerde gayet fizikli, gayet güçlü. Alperen'i ya da başka uzunları daha farklı yerlere itebilecek, şemayı biraz daha değiştirebilecek bir oyuncu. Ben demiyorum ki Kevon Looney geldi diye Alperen kötü oynamadı. Alperen zaten maçın başlangıcına iyi başlayamadı.
Evet, evet.
Yani 5'te 1 ile başladı. Onlarla ritim bulamadı. Takım zaten çok çok kötüydü şut anlamında.
Takım genç.
Yani şöyle diyeyim, Jalen Green ile VanVleet 16'şar şut denemiş, 32'de 9.
Yani takım genç. Onu hafife almayın.
Ve zaten son bölümde Jalen Green hiç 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 iyi tercihler yapmadı. Klasik zaten zorlama bir şut da denedi. Çok kritik bir anda top kaybı da yaptı. Ve bunlara rağmen Alperen aslında clutch bölümü en çok oynayan isim oldu. 3 tane basket buldu ama yetmedi. Warriors bence eşleşmede, yani bu NBA Kupası maçında gene Kevon Looney'i daha fazla oynatacaktır. Gene Alperen'i farklı farklı yollar denemeye sürükleyecektir.
Basit bir soru sorayım. Warriors beklentileri sence karşıladı mı bu sene normal sezonda?
Şu an bence karşılıyor. Yani hı.
Karşıladı. Bence karşıladı. Playoff rekabetçiliği açısından bütün bu takımlar arasında nereye koyarsın?
Nereye koyarım? Güzel soru.
Yani ben 4'e koyarım.
Ben mesela 1'e koydum.
4.
Çünkü son yıllarda da şampiyonluğu var.
Ha evet. Ha, o anlamda diyorsun, evet.
Ve baktığın zaman Curry'si var.
Anladım.
Yani Curry, Trae Young'ın en böyle ileri uç formatı.
Hı hı hı.
Aynı oyuncu değiller. Yani şutörlük açısından falan da kıyaslamayın. İşte takımı yönetmek açısından da kıyaslamayın. Ama olimpiyatlarda da gördük. Veya işte Dallas'la eşleştiğinde de gördük. Warriors, işte şeyi kastediyorum. Normal sezon maçında.
Evet.
Curry kafaya taktığı zaman durdurulamıyor. Ya bu olmuyor.
Tabii tabii.
İşte Kings'le eşleştiler. 7. maça gitti. 50 sayı attı.
Tabii.
Ya bu böyledir. Curry kendi özelinde savunulabilir bir adam değil zaten. Şimdi böyle bir şablonda, böyle bir formatta siz bir de 14 maçtır kaybediyor şekilde gelirseniz bu mental olarak bir baskı yaratır. Şimdi Rockets da burada bunu görecek. Yani büyüyebilecek mi? Bu engeli aşabilecek mi? Yoksa daha işte hani bunu da gördük, bir tecrübe oldu diyerek normal sezona mı dönecek?
Hı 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 hı.
Çok büyük bir kayıp olur mu? Olmaz Rockets için. Ama atlamamak gereken hadise de hakikaten büyük oyuncu olabilmek için buraları, bu eşikleri iyi oynamak lazım.
E çünkü
Alperen açısından inşallah bireysel performansı iyi olur.
ben zaten orada şunu değinecektim abi, yani Alperen'in mutlak suretle o tonu belirlemesi lazım.
Evet.
Zaten Houston'da oynanacak bir maç. Zaten seyirci de gayet konsantre olacaktır. Çünkü Houston seyircisini de ben o formatta, o yoğunlukta gayet hissedebiliyorsun o taraftarı. Ben herhangi bir şekilde Alperen'in son Warriors maçı gibi başlayacağını zannetmiyorum. Bir ton belirlemesi lazım.
Evet.
Bu ton nasıl olur? Kalkıp da belki de ilk 10 hücumun 5'inde 6'sında direkt sayıyla, asistle bir şekilde sonuçlanır. Ama o maçı hissetmesi lazım. Yani daha geçen şey maçında, Real Madrid maçında mesela Nigel Hayes Davis değindi 33 sayı attığında.
Evet.
Yani Kobe Bryant'la ilgili o Mamba mantalitesine değindi. Onun hariç hani oyunun bana gelmesini beklemiyorum, ben oyuna gidiyorum falan.
Evet, evet, evet.
Yani bunlar dediğin çok doğru. Yani genç bir takım. Zaten bunu nasıl görüyoruz? Hücum şemasında, tercihlerde, yani şu an Houston Rockets lig genelinde en düşük saha içi isabetine sahip takım.
Çok hatalar yapıyorlar.
True Shooting'de Alperen'le mesela Jalen Green'e bakıyorsun. Alperen yüzdesel anlamda %0.7 sadece yukarısında Jalen Green'in.
Hı hı hı.
Diğer oyuncular da felaket. Son bölümlerde bakıyorsun, üçlükler atılması gereken üçlükler atılamıyor ve emin ol zaten NBA Kupası çeyrek finalde bu baskı ister istemez biraz daha hissedilecek. Sonuçta bir normal sezon maçı ama günün sonunda olay da kupaya bağlanacak. O yüzden o baskı, o stres biraz daha artacaktır.
Evet.
Bir yandan da şu beni endişelendirdi.
Bir tane program var ESPN'de. Malika Andrews ile Kendrick Perkins'in yer aldı.
Ha, doğru.
Ona dün Jalen Green'le Alperen Şengün katıldı.
Hı hı.
Hani bazen olur ya, birisi böyle bazı oyuncular bir röportaj vermeye başlar, bir demeçler, böyle bir yani yeni yüzler. Yani o beni bir endişelendirdi mesela bu maç özelinde. Ulan acaba hani nazar mı değecek?
Olabilir.
Acaba şu mu olacak diye. Çünkü neden? Medyada ve başka insanlar da tabii ki de onları da konuşmak istiyor. Onları da köpürtmek istiyor. Ama ister istemez takımın bazen o konsantresi kaybolabiliyor. Onu hissettim. Yani acaba şimdi böyle onlar bir gözüktü. Güzel konuştu Alperen'le Jalen Green, gayet güzel bir sohbettelerdi. Ama hani dedim lan acaba nazar değer mi diye düşünmedim değil.
Değmesin tabii.
Tabii.
Nazar değmesin. Fakat şuna hak veriyorum ki evet, daha OKC'nin olduğu kadar olmadı Houston.
Ya tabii canım. Olması için zaten önce playoff'a kalması lazım.
OKC de tabii ki playoff'a kalması lazım. Zaten bu kadro içerisinde playoff rekabetçiliği en düşük gördüğüm ekip Rockets benim.
Hı hı.
Normal sezon içinde beklentileri elbette ki karşıladı ama playoff rekabetçiliği sıfır. Çünkü son yıllarda bu olmadı zaten. Ve kadroya da baktığınızda, şimdi ben geçen işte Warriors maçını kalkıp izlemiştim. Orada hakikaten objektif gözle bakınca görüyorsunuz Steven Adams, ya bitik demeyeyim ama Adams'ı attığınız zaman bir şey çıkmıyor.
Hı hı.
O yüzden Ime Udoka'nın neden mesela kısa beşler denemeyi düşündüğünü, neden Jabari Smith'i 5'e koymaya falan çalıştığını da anlayabiliyorum. Yani Steven Adams kayamıyor mesela. Drop coverage'a düşüyor tabii. En kolay yapabileceği şey, kolay kolay sayılar yenebiliyor oradan veya daha doğrusu savunma modeli çöküyor.
Hı hı.
Şimdi böyle bir pozisyonda da Jabari Smith'in sahada daha uzun kalması ve daha iyi isabet bulması lazım. Bu da demektir ki Jabari Smith en az %47-48 saha içi isabeti yapmalı. En aşağıda 38-40 hatta filan 3 sayılık bulmalı ki daha Alperen'le yan yana bulunduğunda onun da bazı açıklarını kapatsın filan. Şimdi bunun oluşmasına daha var. Brooks zaten çok istikrarlı bir şutör değil.
Değil.
Fred VanVleet kariyeri boyunca hiç iyi bir saha içi isabeti yüzdesiyle oynayamadı. Çünkü o da zaten boy olarak da kısa ve çok atletik bir kısa da değil. Haliyle de bazı handikapları da var. Bunlar da tabii ayrı bir husus.
Bir yandan abi unutmamak lazım. Bu maçta, yani son maçta 99-93'lük maçta Stephen Curry de yoktu. Draymond Green de yoktu. Ve yani şunu fark ediyorsun. Mesela Jonathan Kuminga, sen bu isimlere zaten çok fazla hareket alanı verirsen ya da Andrew Wiggins'e çok fazla hareket alanı verirsen bu isimler bu şekilde oynamaya zaten çok müsait.
Evet, evet.
Bakıyorsun Jonathan Kuminga'nın basketlerine, Alperen'in terste yakaladığı ya da başka oyuncu terste yakaladığında geçiyor, gidiyor. Ve Draymond Green'e soruluyor misal o maç, bu maçın ardından, Minnesota maçının ardından sizi mesela bench'e aldı Steve Kerr. Bench'ten başlattı. Kuminga'yı mesela ilk 5 başlattı. Düşünceniz ne? Şayet Jonathan Kuminga bizden sonraki ise tamam ben bunu okuyayım zaten benim de veteran olarak bunlara izin vermem, öğretmem lazım diyor.
Tempoyu seven, açık oyunu seven oyunculara Rockets bakalım nasıl olacak? Biraz daha kapalı, biraz daha sıkı bir şekilde durabilecek mi? Duramazsa bir de zaten çok büyük ihtimalle Draymond Green ile Stephen Curry oynayacak. İşleri çok çok zor olur.
Amen Thompson'la Tari Eason'ın performansı çok belirleyici. Yani o işte yani o çok belirleyici.
Ki Tari Eason yoktu. O da bir sıkıntıydı.
O ikisi olur ise diğer oyuncuları, rol oyuncularını biraz daha durdurabilmek adına avantaj sağlarlar ve zaten daha fazlasını da vermeleri gerekiyor.
Hı.
Yani savunmada tabii ki yavaşlatmaları lazım ama Wiggins ve Kuminga, Thompson ve Tari Eason'a atletizm olarak eşleşip üstünlük de kurabilecek bir ikilidir. Hani bir de şey de var tabii, Moody, Podziemski geçen videoda konuştuk ya, performans verememelerine rağmen Warriors genelde yeniyor.
Evet. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Dolayısıyla burada da ibre tabii biraz maalesef diyeyim hani Houston açısından Warriors'a kayıyor.
Sen kime veriyorsun peki oyunu?
Ben Warriors'a veriyorum bu maç içinde.
Warriors'a veriyorsun. Ben de yani Warriors'a veriyorum ama dilerim şaşırırım.
Umarım Alperen iyi oynar ve maçı alır.
Tabii.
Hani niyetim o tabii ama objektif görüşüm Warriors.
Aynen öyle. Çünkü yani Alperen'in de kendi kariyer gelişimi ve bu basamak bir basamaksa şayet atlaması için çok büyük bir fırsat.
Tabii.
Yani şu an hazır zaten ivme senleyken burada yürümesi lazım.
Aynen öyle. Tabii.
Senin abi ekleyeceğin bir şey var mı?
Valla ekleyeceğim bir şey yok. Notlarıma da bakıyorum. 11 Aralık'ta başlıyor değil mi? Onu belki söyleyebilirsin.
Evet, 11 Aralık 12 Aralık.
Aynen öyle. Bakalım yani Las Vegas'taki yarı final ve finale kimler gidecek onu da göreceğiz.
Onunla ilgili de zaten tekrardan video çekeriz diyelim.
Aynen öyle.
O zaman Tuttur'un destekleriyle çektiğimiz bu videoyu lütfen beğenip kanala abone olup yorum atıp bir de yukarıdan bildirimleri açarsanız çok seviniriz diyelim. Görüşmek üzere.
Tuttur'un sunduğu Her Şey NBA sona erdi.